Selamlar herkese, merhabalar. Ben İlker Aksungar. Sizlere kimi yeni kimi eski bazı ayakkabılarımın hikayesini anlattığım kırk altının yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle hikayesini paylaşacağım ayakkabılar Los Angeles seyahatinden alıp getirdiğim ayakkabılar. Çok kısa bir süre önce on beş günlüğüne en yakın arkadaşlarımdan biri olan Türkiye'nin en önemli tekno D J'lerinden Unity Emin Akkaya'nın yanına gittim. Hem yeğenim Ece'yi görmeye hem de Emin'i ve ailesini, Veronica'yı, mister Moton'u, Miss Moton'u görmeye gittim. Ve gerçekten çok güzel bir on beş gün geçirdim. Los Angeles'a ikinci kez gidişim bu. Daha öncesinde iki bin on sekiz yılında gitmiştim, yaklaşık altı yıl önce. Ama hem böyle çok kısa süre kalabilmiştim hem de biraz hastalanmıştım. Gerçi bu sefer yine hastalandım. Ama daha uzun süre gittiğim ve kaldığım için o arada biraz kaynadı. Tabii ki de artık kırk altıyı da çektiğim için geçen sefer sadece bir tane ayakkabı almıştım. Bu sefer dört tane spor ayakkabı, bir tane de bot aldım. Belki o botun da bir bölümünü çekebiliriz. Çünkü çok klasik ve efsane bir bot. kırk altının bir bölümünde olabilir. Şimdiden söylemeyeyim. dört tane basketbol ayakkabısı aldım. Aslında basketbol ayakkabılarına son yıllarda çok fazla hakim değilim. Çok fazla giydiğim söylenemez. Koleksiyonumda epeyce var. Daha doğrusu tabii ki de giydiğim ayakkabıların çoğu basketbol ayakkabısı ama yeni basketbol ayakkabılarına çok hakim değilim. Genelde hep retro Jordan birler olsun, Jordan üç, Jordan dörtler olsun, Jordan beşler, hep onları giydiğim için yeni dönem ayakkabılara çok fazla hakim değilim. Ama bu ayakkabıları artık yeni dönem ayakkabıları o kadar renkli ve o kadar güzel yapmaya başlamışlar ki ve fiyatları da gerçekten Türkiye'deki bir ayakkabı fiyatına dört tane ayakkabı alabildim. Hem size ayakkabıları sırasıyla aldığım rakamları hem de şu anda StockX'teki fiyatlarını, yani Türkiye'de çoğu zaten çok fazla yok. Baktım biraz Google'dan. Tam bir fiyat bilgisine de hakim değilim. Ama StockX'teki fiyatlarını da söyleyeceğim. Telefonuma screenshotlarını aldım. Hangisinden başlasam, LeBron'ları sona bırakayım ki birazcık maç hikayesine de LeBron'u da canlı canlı gözlerle görme fırsatım oldu. Kobe'yi göremedik ama LeBron'u gördük. Zaten Jordan'ı görememiş olmak bambaşka bir üzüntü sebebi ama çocukluğumuzun büyük kahramanı, ama en azından son yılların en büyük kahramanlarından biri olan LeBron James'i canlı canlı görebildik. Hadi maça gelince anlatayım ya. <laughs> Evet, aslında böyle iki tane LeBron, iki tane Antetokounmpo ayakkabısı oldu. Aslında şöyle mi yapsak ya? Evet. Nasıl yapsak? Ha. Şöyle. Team LeBron, Team Antetokounmpo. Sanki bir All-Star Doğu Batı eşleşmesi gibi. Hemen size bu Leather Bros Antetokounmpo'nun ayakkabılarından bahsetmek istiyorum. İlk aldığım ayakkabı bu. İlk izlenimim çok güzel. Normalde size ayakkabıların kutularını da anlatıyorum biliyorsunuz. Ama hem kutularıyla çok yer kaplayacağı ve ağır olacağı için kutularını getiremedim. Hem de bu ayakkabıların hepsini outlet mağazalarından aldım. Kutuların üst kapakları outlet mağazalarında biliyorsunuz, biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Kapakları yırtık oluyor. Hemen orada görüp deneyip alabilmeniz için zannedersem bu yöntemi yapıyorlar. Çünkü outlet'te birazcık daha yani hani serisi olmayan ayakkabılar, türlü türlü ayakkabılar yan yana farklı farklı şekilde dizildikleri için böyle bir yönteme gitmişler. Ben açıkçası orada denemeden aldım. Aşağı yukarı her zaman kırk altı numara olduğu için ayağıma farklı bir numara Nike'da çok az, çok seyrek giydiğim için denemeden aldım ve bazıları sanki hafif böyle biraz sıkar gibi oldu ama en çok rahat ettiğim ayakkabılar Antetokounmpo'nun bu Leather Bros modelleri oldu. Bu ayakkabıları fiyatına belki inanamayacaksınız ama yirmi dokuz dolar doksan sent gibi bir fiyata aldım. Vergileriyle de işte otuz iki dolar gibi bir şeye geliyordu. Yani otuz dolar diyelim yuvarlak hesap. Çok rahat bir ayakkabı. Çok güzel. Tam olarak hikayesini bilmiyorum ama üzerinde bazı harfler var. Tasarım çok hoşuma gitti. Bu ayakkabının hemen telefonuma notlarını almıştım. Vanilla Lighting diye geçiyor. Böyle birazcık hakikaten bir vanilla renklerinde yapılmış. Zaten bu Antetokounmpo'nun genelde ayakkabılarında görmeye alışık olduğumuz Travis Scott'a birazcık benziyor. Ters swoosh'u var. Zoom Freak dört bu ayakkabının modeli. Ve şu anda StockX'te benim ayağıma göre olan numarası doksan beş dolar. Yani buraya gelmesi vergisiyle, kargosuyla, osuyla, busuyla aşağı yukarı herhalde yüz altmış yüz yetmiş doları falan bulur. Ben bu ayakkabıların tamamına öyle bir para vermedim. Çok iyi bir anlaşma oldu benim için açıkçası. Birazcık ayakkabıdan hemen içinden, renklerinden bahsedeyim. Tabii ki de outlet'ten aldığım için ve kutu içeriğini de tam sahip olamadığımızı düşünüyorum. O yüzden tek bir bağcıkla geliyor. Yani ilk intiba, ilk görünüş olarak zaten çok beğendiğim için hemen ve fiyatından dolayı da aldım bu ayakkabıyı. Bu altındaki gözüken Air yastıkları arkasında görmeye alışık olduğumuz ama bunda tam tersi. Şurada zaten bir Air Zoom ibaresi var. Burada Giannis'in Logosu var hemen dilinde. Dili çok yumuşak, böyle bayağı güzel bir dokudan yapılmış. Şurasında şöyle hafif plastikler var. Şu dikiş yerleri sanki kapatılmış gibi ama bu dikişsiz yapılmış. Tek şeydi bu ayakkabı. Şurasında da gözükmeyen bir bağcıklarının yanında da bir plastik var. O da çok güzel olmuş. Arkasında farklı bir deri kullanılmış. Hemen logosunun olduğu yerde. Buradaki Nike swoosh'u bir işleme yapılmış. Böyle çok tatlı duruyor. Çok hoşuma gitti. Ben pembe rengi çok seviyorum. Bu renk kombinasyonu pembe ve mavi, işte bu vanilya rengi çok güzel olmuş ve yakışmış. Hemen şöyle bir tabanına bakmak gerekirse bu içindeki yastıklaması gerçekten çok hoş. Tabanı da bildiğimiz normal bir Air Max tabanı. Burada ayakkabının altında bazı isimler yazıyor. Kostas, Veronica, Charles, Liam, May zannedersem. Bu isimleri ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Bakayım buradaki isimler de aynı mı? Evet, aynı isimler burada da var. Siz biliyorsanız lütfen isimli neyle ilgili olduğunu siz de yazın. Mektup arkadaşları olabilir belki, ayakkabının şeyini gösteren, zaten adını veren. Şurada da tabanında da bu arada hafif bir yastıklaması, şeffaflığı gözüküyor. Ya bayağı rahat ve bayağı iyi bir ayakkabı. Bu kadar rahat olacağını açıkçası beklemiyordum. Ben hem bu bölümde çekerim hem de işte görünüşü de güzel diye almıştım bu ayakkabıları. Fiyatları da çok ucuz diye. Ama bu ayakkabıların içerisinde sonradan fark ettiğim en pahalıya satılan ayakkabılar bunlarmış ve de aslında benim en ucuz aldığım ayakkabılar da bunlar oldu. Evet, ikinci ayakkabıya geçelim. Team Antetokounmpo'dan devam edelim. Biliyorsunuz iki sezon önce miydi? Geçen sezon muydu? All Star maçları, takım kaptanları isimlerini geçen seneydi zannedersem ve ya bir kere ya da iki kere Antetokounmpo ile LeBron karşı karşıya geldiler diye hatırlıyorum. Yine Antetokounmpo'nun çok güzel bir ayakkabısı var. Nike Giannis Immortality iki. İlk izlenimim tabii ki de muhteşem. SpongeBob filmindeki renkleri andırıyor renkleri. Zannedersem Paul George'un ya da Kevin Durant'in miydi tam hatırlamıyorum. Bir SpongeBob koleksiyonu vardı. Onların renklerine gerçekten çok benziyor. Ayakkabı giydim, denedim. Buraya getirdikten sonra alırken denememiştim bu ayakkabıları da. Bir parça sıkar gibi oldu ayağımı. Yani şu yanlardan sıkar gibi oldu. Biraz sert bir ayakkabı geldi. Arkası da biraz sert geldi. Bir parça böyle yani hani ayakkabıyı giyip sürekli yani basket oynayanlar açıkçası herhalde biraz zamanla yani maça çıkmadan önce biraz antrenmanlarda giyip ayakkabıyı açmaları gerekiyor diye düşünüyorum. Tam yani artık konulara hakim değilim. Her ne kadar sporla iç içe bir geçmişim olsa, spor akademi mezunu da olsam, basketbolla da çok da ilgilensem uzun zamandır bu ayakkabı teknolojisiyle çok fazla haşır neşir değilim açıkçası. O yüzden çok iyi bilmiyorum. Sizin tecrübeleriniz varsa yazabilirsiniz. Yani basketbolcular biraz daha büyük mü alıyor ayakkabılarını, nasıl tercih ediyorlar onu çok fazla bilmiyorum. Koşucular bir yarım numara daha büyük aldıklarını biliyorum. Ama basketbol için nedir bu konu açıkçası bilmiyorum. Ayakkabıda böyle bazı çok farklı ve güzel detaylar var. Hemen şu arkalarındaki detayları göstermek istiyorum. Hemen şu arkasında bir tanesinde Lagos yazıyor. Diğerinde de Athens yazıyor. Evet, Atina ve Lagos. Bildiğiniz gibi bir Nijerya göçmeni aslında Antetokounmpo ve hem doğduğu yeri hem de büyüdüğü yeri ayakkabının arkasında isimlendirmiş, yer vermiş. Hemen dilinde bir tanesinde kendi logosu var. Diğerinde de forma numarası var, otuz dört. Bu forma numarasının da fontu çok güzel olmuş, çok yakışmış. Buraları hemen ayakkabının biraz file gibi. Aslında çok rahat gözüküyor ayakkabı. Ben en çok rahat edeceğim ayakkabıyı bunlar olduğunu düşünmüştüm. Ama yani birazcık daha ayağımı sıktı gibi. Yine burada aynı isimler var. Liam, Charles, Veronica, Francis, Tanis, Kostas ve Alex. Zannedersem Antetokounmpo'nun kardeşlerinin isimleri bunlar. Tam yani ailesinin isimleri. Burada da diğer ayakkabıda da isimleri vardı. Antetokounmpo çok zorluklar çekerek N B A'de çok üst noktalara, All-Star'lara gelebilecek seviyeye gelen işte bir sporcu olduğu için aile bağları çok kuvvetli gerçekten. Hemen arkasında da şu ne derler çekecek kısmı, ayakkabıyı çekecek kısmında da böyle birazcık Yunan mitolojik desenler var ve Yunanca soyadı yazıyor. Antetokounmpo yazıyor. Bu da çok hoş olmuş. Bağcıkları az önce de dediğim gibi ben bu ayakkabıları tam kutu içeriğine sahip olarak almadığım için tek bağcıklı da bana geldi ve yine pembe bir bağcıkları var. Diğer ayakkabının tonundan birazcık daha koyu bir pembe bağcık tonu var. İçinde bir Antetokounmpo logosu var. Arkasında şurada bir Antetokounmpo logosu var. Bu logonun ne olduğunu bilmiyorum. Yine bu logonun ne olduğunu da yazarsanız, bilenleriniz varsa paylaşırsanız sevinirim. Şurasındaki şu bağcık kısımlarındaki deri detayları benim çok hoşuma gitti. Bu ufak detaylara çok fazla yer verilmiş. Yine bu ters swoosh'u da sağ tarafında, dış tarafında ters swoosh, iç tarafında da normal swoosh gerçekten güzel gözüküyor. Şuralarında hemen topuk kısımlarında bir yastıklama var. Tabanları çok değişik. Dümdüz bir tabanı var. Diğer Antetokounmpo'nun birazcık daha farklı bir tabanı vardı. Bunlar birazcık daha farklı. Şu kenarlarındaki işte şu wave dalga efektleri de bayağı hoş gözüküyor. Artık LeBron tarafına geçme zamanımız geldi. Maçla ilgili yani anlatılacak o kadar çok şey var ki ben Spurs ve Los Angeles Lakers maçına gittim. Spurs maçına denk gelmek gerçekten çok güzeldi. Cedi Osman'ı da izleyebildim. Çok fazla Cedi Osman süre almadı. Zannedersem iki ya da dört sayı attı ama gerçekten çok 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 güzel bir maçtı. Gelelim benim Nike'ın outlet'inde, Clearance Center'da gördüğüm ve görür görmez aşık olduğum ayakkabılar. Bu ayakkabıları alırken bir parçada ufak bir uyanıklık da yaptım. <laughs> Onu da size anlatmak istiyorum açıkçası. Daha doğrusu uyanıklık değil de tahmin ettim. Birazcık da tuttu diyelim. Bu ayakkabıları, ha bu, bunların fiyatını söylememiştim bu arada. Bu ayakkabıları da kırk dolara aldım Amerika'dan ve şu andaki StockX'teki satış fiyatını da hemen söyleyeyim size. yetmiş dört dolar. Yani az önceki ayakkabı, ilk ayakkabının fiyatı neydi? Hemen söyleyeyim. doksan beş, yetmiş dört, yetmiş beş desek yüz yetmiş dolar gibi bir fiyat yapıyor. Bu ayakkabılar bu ayakkabıların arasında en pahalı olanlardı. elli dolardı. Bu ayakkabıların da çoğunun üzerinde, diğer numaraların üzerinde elli dolar yazıyordu. Ama benim aldığım ayakkabı kendi kutusu ve kendi numarası yazıyordu. Onun üzerinde otuz dolar yazıyordu. Ben kasaya gittiğimde kasadaki görevli ben daha hiçbir şey söylemeden baktı. Aslında bu ayakkabı elli dolar ama üzerinde otuz dolar yazdığı için sana otuz dolardan vermemiz gerekiyor dedi. Ben biraz da tahmin etmiştim açıkçası. Bu yani daha sonradan favorim bunlar oldu. Gördüğümde çok beğenmiştim ama ikisini birden almak bilmiyorum. Çok emin değildim. Birazcık şansımı denedim de <laughs> gittim aldım. Benim için birazcık böyle bir şans oldu aslında. Bu ayakkabıların satış fiyatı StockX'te şu anda elli dokuz dolar. Yani normal aslında çok da fazla oynama olmamış. Sadece ben birazcık daha avantajlı aldığım için. LeBron Witness altı bu ayakkabıların modelleri. Renkleri çok güzel. Benim çok sevdiğim bir yeşil ve mor. LeBron'un son zamanlarda çok çeşitli ve farklı ayakkabıları çıktı. O yüzden ben açıkçası çok fazla basketbol ayakkabılarını da takip etmediğim için tam konuya hakim değilim. Ama bu renkler çok hoşuma gitti. Az önce size bahsettiğim Giannis'in ayakkabılarının önünde bir hava yastığı vardı gözüken. Bunda arkada hava yastıkları normal alışık olduğumuz gibi. Burada bir Witness logosu var. Hemen dili çok güzel yapmışlar. Dilindeki deri kalitesi gerçekten inanılmaz güzel. Böyle çok yumuşak ve böyle inanılmaz kaliteli gözüken bir derisi var. Ve hemen LeBron'un logosu var. Diğer çiftinde, diğer tekinde de aynı şekilde. Burada böyle ki desenleri çok hoşuma gitti ama çok az giymeme rağmen hafif böyle bir kırışma oldu. Yani çok az giymeme rağmen derken evde giydim sadece. Belki valizin içerisinde olmuş olabilir. Bakıyorum burada yine Bir Nike logosu etiketi var. Bu da gayet hoş ve güzel. Ha, ben az önce burada sadece arkasını görmüşüm. İç tarafını görmüşüm ama dış tarafın olduğu gibi bir full hava yastığı var. Gözüken hava yastıkları var. O da çok hoş gözüküyor. Buradaki işlemeler, şu küçük detaylar, bağcıkların böyle diğer bağcık yerlerinden farklı olarak şu küçük detayları çok güzel. Şuradaki swoosh'un rengi çok güzel. Buradaki pembe ve buradaki pembe birbiriyle aynı. Onun dışında daha yeşil ve mor ağırlıklı olan bir ayakkabı. Hemen şurada bir, hemen iki tarafında da bir LeBron logosu. Burada da bir Nike swoosh'u var. Ayakkabı az önceki diğer Antetokounmpo, ikinci anlattığım Antetokounmpo'daki, ha şurada da bir Nike swoosh'u var. O da çok hoşuma gitti. Ha, şurada bunlarda mı vardı o? Evet. İkisinde de var. Hafif LeBron logosunun dış hatları, böyle outline'larını önüne hemen koymuşlar. Tabanından da bahsedeyim. Daha sonra biraz şeye bahsedeyim. Daha düz ve nasıl diyeyim? Bu ayakkabıda anlattığım tabanlardan birazcık daha farklı bir taban. Düz bir tabanla geliyor. Mor ve siyah yapmışlar. Beyaz ufak detayları da var. İlk Antetokounmpo bu Leather Bros'lardaki gibi değil de bunlar da hafif biraz sıkı geldi bana. Yani birazcık giymek ve açmak gerekiyor ayakkabıyı diye düşünüyorum. Tam olarak az önce de dediğim gibi basketbolcuların sahada nasıl ayakkabılar giymeyi tercih ettiklerini çok fazla bilmiyorum açıkçası. Ama benim ayağımı, yani ayakkabı hiç parmaklarım vurmadı ama yanlardan bir parça ayağımı sıktı. Belki bir çorap değişikliğiyle, birazcık daha ince bir çorapla bir parça daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Ve son ayakkabıya geçiyorum. Son ayakkabılar aslında bu ayakkabılar arasında ilk gördüğümde ve böyle vurulduğum ayakkabılar diyebilirim. Emin de aynı ayakkabılara gerçekten vuruldu ama maalesef onun ayağına göre yoktu. Ben daha sonra başka bir outlet mağazasına ondan ayrı şekilde gittim ona sürpriz yapmak için ama onun ayağına göre yoktu. O on, on buçuk giyiyor. Ben on iki numara giyiyorum. Çok beğenerek aldım bu ayakkabıları. Bu ayakkabıları az önce de söylediğim gibi elli dolara aldım. StockX satış fiyatı da elli yedi dolar gibi bir şeydi. Witness yedi, LeBron Witness yedi. Böyle renklerini çok güzel yapmışlar gerçekten. Burada hemen Lakers renkleri. Önde böyle pötü kareli bir yeşil var ama bu kumaş o kadar farklı ve değişik bir kumaş ki size dokusunu tam olarak anlatamıyorum. Yani hani çok yumuşak, böyle sünger gibi desem değil yani, hakikaten çok hoş. Çok güzel. Burada bir LeBron logosu var. Burada bir Witness yedi yazısının olduğu bir yer var. Ayakkabının modelini anlatıyor. Arkasında hemen yine LeBron'un kendi logosu var. Aslan logosu. İçinde LeBron James'in kral tacı olan logosu var. Biraz sert plastikten yapılmış o.
Bu tarz sert plastiklerin fazla kullanımına biraz şaşırıyorum açıkçası ayakkabılarda. Ayakkabının yani basketbol için kullanımını nasıl etkiliyor bilmiyorum. Bu tarz performans ayakkabılarını çok fazla giymedim daha önce de. LeBron Witness altıda ve yedide yine aynı taban şekilleri kullanılmış. İç tarafında böyle küçük bir hava yastığı gözüküyor. Ama dış tarafında ise full yastıklaması şeffaf bir şekilde gözüküyor. Şu çekecek kısımlarındaki sarı kumaş rengi ve içindeki işte dilinin olduğu kumaş rengi çok hoşuma gitti gerçekten. Bu ayakkabıların da tabanları ekstra bir farklılık göremiyorum açıkçası. Dümdüz siyah tabanlar. Bakayım çıkartması kolaysa çıkartacağım, değilse çıkartamayacağım. Evet, yapışkanlı bunlar, bayağı sert bir şekilde yapışmış. Ha evet, çıkartabildim. Evet, ekstra herhangi bir hiçbir farklılık yok. Hava tabanı kapalı ama biraz tabanları sert gibi geldi açıkçası. Bu basketbol ayakkabıları benim birazcık hakim olmadığım bir alana giriyor aslında. Yeni basketbol ayakkabıları. O yüzden siz de yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Görüntü olarak ama gerçekten çok güzel ve yani hani böyle simsiyah giydiğiniz zaman altına giyilebilecek rengarenk ayakkabılar olarak düşünüyorum. Benim favorilerim tasarım olarak LeBron Witness yediler. Rahatlık olarak da Leather Bros'lar. Antetokounmpo. Şöyle yan yana koyayım. Siz de burada dört ayakkabıdan favoriniz hangisi ise belirtirseniz, puanlamasını yaparsanız sizin de fikirlerinizi çok merak ediyorum gerçekten. Bugün size Los Angeles seyahatimde aldığım ayakkabıların hikayesini anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Zion Williamson ayakkabıların hikayesini anlatacağım. kırk altının bir sonraki bölümünü kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir insan N B A maçını görmeden ölmemeli.